Sığda. Sokağı beğendim mi bir bakıp pencereden? Çıkıp gitmek olmalı, özelliğim bu benim. Senin durman, küçük sevinçleri yaşadığımızın. Ey yağmur, ey sevdiğim! Durgunsa kahvelerin masalarında hava, kuşsuz kalmışsa ağzım, gözlerim gülmemekten, dostumdan gökyüzüne sürmeye kuş isterim. Uzaktan en uygun ballı yemişleriyle tutup öpmeye ceylan, barınmaya kulübe, küçük şeyler ormanına bir güven, bir güven. Böyle yanılma hiç görmedim. Ürküt kara martılarını kıyımızın, yankılan, mutlu kayığımı sığdan kurtar. Ey ses, ey yakın geçmişe, ağzımla verdiğim.